Merhaba. İstanbul'un Plajları isimli serimin ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un Çatalca ilçesinde bulunan Evcik Plajı'na geldik. Ayrıca burada tarihi bir kilise ve İstanbul'un surları var. Şimdi çantalarımı aldım. Şurada kamp çantam var. Burada ise normal sırt çantam. Bugün bayağı yoğun. Cumartesi. Şöyle bir köprüden geçerek arabayla geldik buraya. Şöyle köprüden geçiyoruz. Şöyle kumsal bir alan ve plaja gideceğiz. Şu arkamızda ormanlık alan. Kiliseyi de göstermek istiyorum. Kilise de şu tepelerde. Geçen senelerde geldiğimizde motor geliyor. Şurada bir çeşme vardı. Bakayım o çeşme duruyor mu hala?